Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sulu köfte yemeği yapacağım inşallah. Arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve lütfen izlerken like'larınızı ve yorumlarınızı unutmayın. Yorum atarsanız çok sevinirim. İstersen şimdi hep birlikte tarife geçelim. Önce şöyle malzemelerimi hazırladım. Köfte malzemelerim 350 gram kadar kıyma, bir çay bardağından 2 parmak eksik ince bulgur, yarım çay bardağı galeta unu, 2 diş sarımsak, 1 soğan rendeledim, 1 yumurta. Bunlar köftede kullanacağımız malzemeler ve baharatlar size kalmış. Ben biraz kimyon, karabiber ve pul biber koyacağım. Tuzunu koydum. Şöyle suyun içine girecek malzemelerim 3 adet patates, 2 havuç, 1 kase bezelye ve 1 soğan. Önce köftelerimizi yoğurmakla başlayalım. Derin bir kaba kıymamızı alalım. İnce bulgurumuzu alalım. İnce bulgur dediğim kısırlık bulgur arkadaşlar. Bir yumurta ekledim. Galeta unu ekmekten bayat ekmeği fırına verip yapabilirsiniz. Şöyle diş sarımsağı, 2 diş sarımsağı ve soğanımızı da ekleyelim. Baharatları da ekleyip yoğuralım. Baharat gene sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Ben bunları koydum. Siz istediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Ve iyice yoğuralım. En az 5-6 dakika kadar iyice yoğuralım. Ne kadar iyi yoğurursanız o kadar iyi olur. Hem pişerken çatlama, dağılma olmaz. O yüzden iyice elimizi suyla ıslata ıslata iyice yoğuralım. Yani çiğ köfte gibi içindeki bulgur yumuşamış oluyor. Sakız gibi olacak. Şöyle ve köftem hazır. Şimdi bunu dinlendireceğiz arkadaşlar. Dinlendirirseniz o kadar iyi olur. Ağzına bir poşetle bağlayıp buzdolabına koyacağım. En az bir saat dinlendireceğim ben bunu. Dinlenirse daha güzel olur. Köftelerin kıyması ne kadar dinlenirse o kadar güzel olur. Ve bu arada ben de malzemelerimi hazırlayayım. Şöyle 2 adet havucum var. Köfte büyüklüğünde doğrayacağız arkadaşlar. Şöyle uçları ince olduğu için ben dilim yapmadan sadece şu şekilde hemen doğrayacağım. Uç kısımları geniş olduğu için ikiye bölüp aynı şekilde dilimliyorum. Misket köfteler olacak ve sebzelerimizi de aynı şekilde doğrayacağız.
Patateslerimizi de aynı şekilde şöyle küp şeker kadar büyüklüğü. Ne çok fazla büyük olsun ne çok fazla küçük olsun. Köftelerle birbirine denk gelsinler, denkleşsin. Tam da Ramazan'a yakışır bir ana yemek. Çoğunuz bu yemeği tabii ki biliyorsunuz. Herkes farklı yapar. Ben böyle yapıyorum ve sizinle paylaşmak istedim. Bu annelerimizin yaptığı çok eski bir tarif. Tabii ki bezelye koymazdı ama şimdi içerik olarak biz değiştiriyoruz. Size kalmış bezelye koymak istemeseniz koymayabilirsiniz. Tabii ki. Şöyle kıymam dinlendi ve bir tepsinin altına zeminle biraz un serptim. Ve şimdi köftelerimizi yapmaya başlayalım. Şöyle azıcık bir kıyma elimize alıp yuvarlayalım. Misket kadar büyüklüğünde arkadaşlar. Şöyle. Arada bir tepsimizi sallayalım ki birbirine yapışmasınlar. Un ölçüsü vermiyorum çünkü ölçüsü yok, yani bir kaşık kadar un tepsinin dibine koydum. Tepsi bana iyi gelmedi. Tepsimi değiştirdim. Arkadaşlar şöyle yuvarlak bir tepside daha güzel yuvarlanırlar. O yüzden tepsimi değiştirdim. Şöyle tüm kıymamı bu şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Arada bir tepsimizi sallıyoruz ki birbirine yapışmasınlar. Hafif unlamaları yeterli. Yani ölçü verirsem bir kaşık tepeleme un gitti diyebilirim. Ve bu un zaten yemeğin kıvamını veriyor. Yemeğin suyunun kıvam veriyor. Gerçekten koyulaştırıyor. Ayrıca bir un koymuyorum yani. Suyun koyulaşması için. Şöyle kıymam bitti, köftelerim bitti ve şöyle iyice bir sallayalım tepsimizi. Dediğim gibi yuvarlak bir tepsi olunca daha güzel yuvarlanıp sallanıyor. Şöyle hiç yapışma olmadı.
Ve şimdi ocağa geçiyorum arkadaşlar. Geniş bir yayvan tencere kullanacağım ben. Tabii ki yayvan olmasına gerek yok. Geniş bir tencere olması yeterli. Şöyle bir yarım fincan kadar sıvı yağ koydum ve soğanla havuçları birlikte kavuracağım. Havuçlar rengini versin istiyorum. Hemen yağ havuçların rengini aldı zaten yağ. Bu şekilde kavurunca daha güzel oluyor. Yemeğe rengini veriyor havuçlar. Hemen biraz kızarttıktan sonra patateslerimizi de ekliyoruz. Birlikte biraz kavuralım. Öyle çok kavurmayacağız. Ama kavurursak daha güzel olur. Ben çok salça koymayacağım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı salça koydum. Domates salçası. Onunla birlikte biraz kavuracağız. Ve üzerine 2 litre kadar su koydum. 2 litre tam yeterli geliyor bu ölçüde. Ve üzerine hemen bezelyelerimizi de ekleyelim. Orta ateşte bir 15 dakika kadar, yani patatesler yumuşayana kadar haşlayalım. Bir kontrol edelim. Bakalım, evet, patateslerimiz yumuşamış. Köftelerle birlikte de pişireceği için çok da pişirmeyelim. İyice ezilmeden patatesler hemen köftelerimizi ekliyoruz. Bir tık çiğ kalacak patatesler köfteleri koyduğumuzda. Çünkü yoksa ezilirler iyice pişerlerse eğer. Köftelerimizi ekledikten sonra öyle çok karıştırmıyoruz arkadaşlar. Sadece şu şekilde karıştırmamız yeterli. Kapağını örtüp orta ısıda, ocağın orta gözünde kaynamaya bırakacağız arkadaşlar. Şu şekilde arada bir kontrol edelim. Dibi tutmasın çünkü suyu koyulaşıyor. Burada ben tuzunu da ayarlayacağım. Bir tatlı kaşığından fazla tuz koydum. 1,5 tatlı kaşığı, tatlı kaşığım küçük olduğu için. Çünkü malzemeler çok ve patates tuzu çeker. Tuzu seven bir sebze.
Evet, orta gözde bir 15 dakika kontrol bir şekilde pişirelim arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Suyu çok da fazla değil. 2 litre gayet de güzel oluyor. İyi geldi. Ne fazla ne eksik. Şöyle terbiyesini yapacağım. Ben terbiyeli yapacağım arkadaşlar. Bir yumurtanın sadece sarısını ve yarım limon kullanacağım. Tabii ki olmazsa olmaz değil. Ama ben bu yemeği bu şekilde yaptım. Dediğim gibi herkes farklı bir tarifle yapıyor. Terbiyeli sulu köfte bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ve çorbanın, yemeğin suyundan yumurtamıza azar azar ekleyelim ki aynı sıcaklığa gelsin. Bir anda dökmüyoruz. Yoksa yumurtamız kesilir ve pişmiş yumurta gibi içinde pürtükler kalır. Ve sonra şöyle yemeğin içine dökebiliriz. 2 dakika kadar kaynaması yeterli terbiyeden sonra arkadaşlar. Bir fokurdadı mı yeterli oluyor. Ve yemeğimiz servise hazır. Yapan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşmek üzere.